Merhaba arkadaşlar, bu benim ilk videom. Bugün sizlere nasıl komut bloğu alınır ve nasıl Bobby 1545 el hareketi ve yıldırım çarptırılır onu öğreteceğim, yani göstereceğim arkadaşlar. Hazırsanız başlayalım. İlk önce komut bloğu nasıl alınır onu göstereceğim. Buraya giriyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Tabii hileler aktif olması lazım. Buraya tıklıyorsunuz. Hemen şuradan G nerede? Hı. Hemen gibi OS Command Block yazıyorsunuz. Give OS Command Block. İşte bu arkadaşlar. Bunu yazıyorsunuz, sonra basıyorsunuz. Alın. Komut bloğu geldi. Şimdi bu komut bloklarını bu şekilde koyacaksınız arkadaşlar. Böyle redstone sistemlerini bağlayacaksınız. Yineleye ayarlayacaksınız. Ondan sonra da şöyle bir şey yazacaksınız. Yıldırımın şeyi böyle arkadaşlar. Yıldırımın kodu işte bu. Videoyu durdurup yapabilirdiniz arkadaşlar. Yapabilirsiniz yani. Kovulsuz olması lazım. Kovullu olmaz. Ve hepsi yineli olması lazım. Az size bir şey göstereyim bir de. Bazılarda mesela telefon çok kasıyor, o yüzden böyle ona gecikmesini sıfır değil de bir tane sayı yazınız. Onu siz bilirsiniz ama sıfır yazarsanız telefonunuz kasmadan duramayabilir. Arkadaşlar benimki öyle oluyor. Yani biraz eski. Şimdi kol indirme. Kolu kaldırıp indiriyor ya Bobby 1545 arkadaşlar. Kol indirme bu. Durdurup yazabilirsiniz. Ona gecikme yapmayabilirsiniz. O size kalmış. Sonra buraya da bunu yapacaksınız arkadaşlar. Hem bu benim ilk videom. Beğenirseniz çok mutlu olurum. YouTube'a hemen ilk bugün başlıyorum. 2025'te. Bunu durdurup yazabilirsiniz arkadaşlar. Sonra böyle birleştirip benim yaptığım gibi arkadaşlar böyle redstone sistemlerine bağlayıp bu şalteri çekince işte bu. Ay, yanlış yapmışım arkadaşlar. Kusura bakmayın da tam olmadı. Unutmuşum. Hata oldu. Nerede hata yaptım ben? He.
Böyle şuraya. Böyle arkadaşlar, şunu oranın sonuna istediğiniz sayı getirin. Mesela o kaç bloğa çarptıracağınız anlamına geliyor. Mesela ben 10, genelde 20 blok yapıyorum. Bazen de 10. En iyisi bu arkadaşlar. Şarteli çekiyorsunuz. İşte. Gördünüz mü arkadaşlar? Bence bayağı iyi. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve görüşürüz.